Her kimin yöneticiler, valiler ve hükümdarlar nezdinde görülmesini istediği bir işi varsa, bu ismi şerifi zikretmeye devam ederse işi görülür. Bunu yapmak istediği zaman, işi düştüğü kimsenin karşısında durup bu ismi şerifi on yedi kere bir rivayete göre yedi kere okur ve belli etmeyecek bir şekilde ona doğru üflerse, bu kişi onun düşmanı da olsa bu zikrin bereketiyle kendisini sevmeye ve acımaya başlar. Her kim bu ismi şerifi pazar günü yirmi dört kere okursa, muradına dünyada nail olur. Her kimin birinin yanında görmek istediği dünyalık bir işi varsa, bu ismi şerifi pazar günü kalbinde olan niyet üzere yirmi dört defa okuyup, o adamın yanına giderse o işi görülür. Her kim bu ismi şerifi yirmi gün aç karnına okursa, en derin meseleleri anlayacak bir zihne sahip olur. Hapse düşen kişi bu ismi şerifi cuma namazından sonra yüz kere okursa hapisten çıkar, aynı şekilde hasta olan okursa şifa bulur, dara düşen biri okursa musibeti açılır. Bu ismi şerifin havassından biri de şudur, her kim bu ismi şerifi ölünün kefenine yazıp onunla birlikte defnederse, Allahu Teala bu meyyitin lisanını sorgu sual meleklerinin cevabıyla konuşturur. O kişi mezarında korkmaz, dehşete kapılmaz, Allahu Teala kabrinde ona cennetten bir pencere açar, kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe yapar. Bu rivayetle amel etmek isteyen kişi önceden kefenini hazırlamalı, zemzemle yıkamalı, bu ismi şerifi yazdırmalı ve yakınlarına da bu kefenin yerini öğreterek vasiyette bulunmalıdır. Her kim bu ismi şerifi zorba bir kişinin yanında yetmiş kere okursa, o kişi gayri ihtiyari olarak onu sever. Her kim bu ismi şerifi cuma gününün ilk saatinde, yüz altmış beş kere bir yiyecek üzerine okur da, eşi gibi kendisini sevmesini istediği bir kişiye yedirirse, o kişi onu sever. Kendisine itaat etmeyen bir kişinin itaatını celbetmek isteyen kimse, gusül abdesti alıp temiz elbise giyindikten sonra bu ismi şerifi, sahih bir kıraatla yenilecek bir şey üzerine yüz yirmi bir kere okur ve o kişinin onu yemesini sağlarsa, anında o kişinin kendisine itaati vaki olur. Bu ismi şerifi çokça zikreden kişiye Allahu Teala bütün işlerinde lütfuyla muamele yapar, ona herkes nezdinde makbuliyet ihsan eder ve kendisini tehlikelerden kurtarır. Bu ismi şerifi okuyacak kimseler ilk önce, niyet ve itikatlarını güzel yapmalıdırlar. İnsan ihlaslı bir niyetle bu ismi şerifi zikretse anında kabul görür. Lakin ilk başta en az yüz kere tevbe istiğfar ve salavat-ı şerife okumalıdır. Bir sonraki ismi şeriflerin okunuşları ve faziletleri için kanala abone olmayı unutmayın.